Başlat. Kilecan. Aman aman ustam, neler yapıyorsunuz? Ya bunu da fullemeyeceksek neye yaşıyoruz? Kilecan. Ki- Ne? <laughs> Lütfen söylemeyeceğim sana, bir şey seç. Bak şuna giriyorsun. Cidden girmeyecek miydin buna? <laughs> O kadar girmeyecekmiş gibi hissettirdin ki bir an. Ha, seni sinematiğe aldı. Kira Queen Norakyo. Kanime. <laughs> Verdi. <laughs> Baban gözü yükseklerde bir adam. Gideceğim. Onu yapamıyorum. Bak şuna giriyorsun. Merak etme, sen de köle işçi olarak çalışacağım. Edeceğim. <laughs> Birer kez yap diye yapıyorum. Buna geliyorsun. Gitme, gitme. Buna gidiyorsun. Bak burada da bunu yapıyorsun. Allah'a emanet. Sen Osu oynuyordun değil mi? İki kez yapa tıklama, yoksa buglanıp paran siliniyor. Ya hadi play show yapıp ilk kez ortadaki Let's Do It'e tıklama. Easy koç. Şuradan Guterres satın al. Bak solda. Çalacaksın artık. Yapma. Yapma. İş yap. Çalış. Gelecek şimdi. Ha. Bu arada arkadaş listenden geliyor buradaki kişiler. Botlar, NPC'ler falan.
Öndekine git. Şarkı sınırına geldik. Sen onu yapmadan buradan geri başlatamıyorum. Şu 70 olsun, şey yapalım ya. Ee, anneni mi dövüş? <laughs> Şarkı söyleme simülatör. Niye ağız sesi dışında her şey var? 75 oldu. Umarım başarırsın. Hiç güven vermiyorsun. Videoyu neden çekiyoruz amına koyayım? Yok. Siliniyorsun sen ya. Timerize diyoruz. Gerçi o çok öyle çalışmıyordu. Biraz var biraz yok. Tuhaf biraz. O hızlanıyor ya. Şey satın al. Basit satın al lütfen. Lütfen daha fazla gitme. Burayı otomatiğe bağlı da burada şarkı üretmeye başlasınlar. Acaba ben çıkacak mıyım yakında burada? <laughs> Birazdan ben çalar çıkarsam çok komik olacak. Tabii. Sana biraz para lazım. Lütfen işini yapar mısın? Sen onu çal. Çok iyi. Helal olsun. Sadece 5 dolara oda satın aldım. Bir daha mı ona gittin? Oğlum 250 yapmadan neden gittin ki ona? Ne yapacaksın parayla? Oho, va, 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 va. Hiçbir işe yaramıyor. Yerde kedi var. Her seferinde üstünden geçiyorum. Acaba senin geliştirmeleri ben satın alabiliyor muyum? Ha, yok. Çok komik olurdu yoksa bir anda fullerdim orayı. <laughs> Senin için şarkı söylüyorum. I sing it for you. Çok iyi. Lütfen yapma. Lütfen para harcama.
Ben senin Tycoon'daki ikili çalışan eleman gibi mi gözüküyorum oradan? Böyle iki dropper sıra sıra çalışıyor, öyle mi gözüküyorum? Paranı harcamadın değil mi? Burayı otomatikleştirmemiz gerekiyor ve çok fazla gerekiyor. Özgürce dolaşabilmemiz için. Kaç gerekiyor? Kaç param var şu an? Lütfen satın alma bir şey. Geleceğim. Bu kanal seninle beraber büyüyecek. Hmm. Şunu şey yapsana, şovlasana. Show, play şovlasana böyle. O öndeki baba şuna git, şunu yap. Şarkı yap. Konser o aslında ama. Ne yapıyorsun? Bir dakika dur. Onu yapmadan önce buraya gelsene be. Buradan upgrade basalım. Hangisini yapabilirsin? Çok fazla yapma. Çok fazla yapma. 250 para kalsın. En üsttekini yapabiliyor musun şu an? Tamam, şunu şarkını yap. Konserini yap, konserini yap, konserini yap. Yetiyor. Şu öndekini yap. Yetiyor. Hı? Hayır, bu 250 istiyor sandık. Biz adam alacağız, adam alacağız. Emin değilim. Tamam, artık konserini yap da paranı al. Kinecan ekonomi. Seni 2 saniye yalnız bırakıyorum. Denemek isteme.
Bağımla konuş. Ben de bağımla konuşmaya çalışıyorum. Umarım fan sayısı azalıyordu sanki gelen. Aa, iyi adam olana fazla bile. Geleceğim. Sen başla. Ben senin yanına nasıl hızlı geleceğim lan? Öyle bir şey yapmayacağım. Çalışın köleler. Teyze neredesin? Oo. Word mü? Aa, bir dakika, Word lan. E, spamla lan. Yok, onda adam alabiliyorsun. Burası otomatikleştiriyor bir yerden sonra ya. Şey oluyor. Bu dördü yapıyor. Sen ara ara gelip konser başlatıyorsun. Hı. Ha, konser ne demek biliyorsun değil mi? Şu an konuşsana be şeyle. Hayır, babanla asla konuşamayacaksın. O değil, o adamın yan karşıdaki garaja mı gidiyordun az önce? Şovla şovla. Şov yap. Ben interakta konuşmak diyorum direkt. Eski alışkanlıklar. Şu kediyi bir daha izleyeyim. Ya dolabımda kendi kedim var. Ben yerdeki kediyi bir daha ezeyim diyorum. Bana göz kırpıyor o da yukarıdan. Hiç uygun hareketler sergilemiyorum. <laughs> Şu yüz topluma kazandırılmak mı istiyor sence? Böyle ekmek yamanlı ve bu yüzlü bir tip. Topluma kazandırılmak istiyor mu sence? Umarım istiyordur kardeşim. Yitotiklere ne oldu? Bizi dinliyorlar mı acaba? <laughs> Çok kork. Ha.
Karaya kızamaz. Şarkı başına satışı yükseltsene şuradan upgrade'lerden. Oradan köre satın alıyorsun ya. Pardon, beyaz yakalı. <laughs> Alma alma. Şu an şarkı başına bonusu aç da. Hızlı hızlı para kazanalım lütfen. En alttaki ampule bas, ampule bas. Ampule bas. Bir daha sert bas. 6-7 kez bas. Çalışan sanmıyorum. Arkadaş listendeki adamları buraya spamlıyor bu oyunu. Sen <laughs> duvardan paralı olmadan bir şeyler satın almayı mı deniyorsun gerçekten? Yine cam vizyon. Git beyaz yakalı al sen. Ne? E yap buradaki simge mi spamlayacaksın? Ne yapacaksın onu? Aa, öyle bir şeyler. <laughs> Karayızını mı? Aa, çalışma. Hiç hayal gibi olmadı bu. Uuu, sana hatun geliyor. Yok, karşına gitti. Bak bak, karşı garaja git sen. Karşı garaja bir git. Bak bak. Git oraya, karşı garaja bir gitsene. Karşı garaja bir gitsene. <laughs> Bak arkasına geç. Arkasına geç, ileri geri yap. Hiç boş ver öyle. Ben saklanıyorum. Devam et, devam et. Devam et. O da istiyor. <laughs> 12 yaşında bir kıza yaptıklarına bak. <laughs> Takip et. Kadını takip et. Bu bacaklara bak ya. Bunu kim düşündü acaba? Help me. <laughs> Hayır hayır hayır, kızı kapat. <laughs> No. Benim garajıma kaçtı. Benim garajıma kaçtı. NDRG yazıyor. Garajı neden kilitleyemiyoruz acaba? Kedim çıkmak istiyor. Kinecan bu galiba istemiyor ya. Kezban bu. Ben kediyi çıkarıyorum. Tamam, gözükürse artık. Oha, harbiden göz. Ne yapıyorsun? Arkadaşlarına mı kanka? Aynen. Bu çok travmatik oldu. Dur dur. Şu yakışıklıymış. Geri gelecek mi acaba? Ama bu 9'lu birikmiş ya. Biz bundan... Oğlum bu sıfırdaydı ya. Biz devam etsek ne kadar kazanırdık acaba? Tamam. <laughs> Bu yüzden ne ses çıkıyordur? Sen şarkı söyle, ben onu taciz edeyim. Benim bu oyunda böyle kovaladığım bir adam vardı ya. Ben arkadaşlarını sıkmaya başlayınca durmuştu. <laughs> Ulan lütfen dur artık demişti. <laughs> Lütfen dur artık. Aa, geri geldi. What the? Babası da <laughs> babasını check up diyor. Oğlum düşünsene. Babanın garajında çocuk sikiyor. Gel bas şuna. Lütfen şunu otomatiğe al artık. Bu çok acı verici olmaya başladı benim için. Bilmiyorum. Bir şey eksilmiyor ama bence ya. Onu ayarlamamışlar. AFK'da bırakma ama bir olayı olsun. Bir raconu olsun.
Kasmaya başladı. Ya yine de yetişemiyordum normalde de. Ha? Neden? Oha, şarkı söyleyenin güzel. Garajda kıstıralım onu. Yeter, siz ne yapıyordunuz? Burayı yenilemiş. Diğerlerini yenilememiş. Tren. Çüf çüf. Yok. Ne yapacaksın? Ekmek mi sikeceksin? <laughs> Çok iyi soru. Ana amaç neydi? Emosun çünkü. Emo başta bir saç şekliydi. Sonra bir hayat felsefesine dönüştü. Ama kimse sevmiyor. O konuda için rahat olsun. Bunu al ya. Dur, sikeceğim. Yapılıyor. Dur, çocuk sıkıyorum. <laughs> Duydunuz, itiraf et. Nereye? Minecraft bota ilk binen kişi durumu yaşandı resmen ya. Onu takip etmeyi denemeyeceğim bile. Ki, ne? Ç, A.
Bunlar satıyor, para alıyor. Ama spamlama, ne kadar az olduğuna göre o kadar şey yapmıyor çünkü. Sabit para alıyor. Biz bu oyunu yeterince oynamış olabiliriz. Hı? Ben kendimi görmek istiyorum ama çıkmadan önce. Beni görelim, çıkalım. Ozan'ı kölem yaptım diye yükleriz. Lanet olsun. Var, manga okuyor. Ben kitap okumadım. Ben Şeyma Subaşı nasıl olunur okumuştum. Kız yok mu? Kız beni tuzaklıyormuş gibi hissediyor. Ben. Ben. Kızı bul. Kızı bul. Buldum.
Ne? Kötülüyor diye mi? İyi de iyi bir şey. Biz şimdi niye yukarı koymuştuk tier liste? Tarikatların annesini tokatlayayım dediğimiz için. Çin'de ban yiyoruz. Videonun konsepti değişti. Steve. Yapma. IP'mi mi okuyayım? Video bitti.